Fenerbahçe Beşiktaş olur gibi.
Aa, hocam kırmızı, aa, hocam çok kötü, aa, hocam.
Adaletli olsun. Galatasaray maçında da yaptım, burada da yapayım dedim.
Kırmızı çıksana da.
Fortnite ile babacı.
Babci.
Bravo oğlum. Eski takım falan dinlemem oğlum.
Gol! Aa, aa, çevirdik beraberliği.
Lan ne golü, tuttum tuttum. Sineri fazla mı kaçırdınız? Adamlar gol zannetti, öyle bir tuttum ki.
Lan bu ne oğlum? Bu ne lan?
Harbi lan, sen terlikle mi geldin? At at at, çaktırma, bunlar uyuyor, at. Lan.
Lan, lan gel buraya.
Oğlum, oğlum ne terlik atıyorum?
Adamımı nereye götürüyor? Getir buraya adamı. At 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 at. Gol!
Hocam benim sözleşmeyi iki sene uzatırız değil mi bak? Daha düz yolda yürüyeyim.
Beşiktaş.
Lan ayarlarım bozuldu, dur. Dur top burada, gel.